Ben aşkı ilk kez 19 yaşında hissettim. Kütüphanede bir kız oturuyordu. Elinde kitap vardı. Ama sayfaları çevirmiyordu. O an anladım. Gerçek aşk hareketsizliktir. Çünkü kalp fazla atarsa tansiyon yapar. Onunla hiç konuşmadım. Ama defterime onun ismini yazdım. 438 kere. Sonra defteri yanlışlıkla sildim. Çünkü dijitaldi. Ama duygular hala RAM'deydi. Bir gün cesaret edip onunla aynı otobüse bindim. Yanına oturdum. Ama cam kenarına geçti. Bu bir metafordu. Ben manzarayı seçerim, seni değil demek istedi. Anladım. Sessizce düğmeye bastım ama otobüs doluydu. İnmedi. Yine metafor. İnsan böyle anlarda büyüyor. Büyümek acıyla olur. Ama bazen acı çekersin. Çünkü çok peynir yedin ve miden bulanıyor. Bu da hayatın gerçeği. Sonra onu bir daha hiç görmedim. Ama onun bana bakmayışı beni bambaşka biri yaptı. Artık karşıdan karşıya geçerken düşünmüyorum. Çünkü kalbim zaten ezildi. Yıllar geçti. Bir gün pazarda elma alırken arkadan biri o poşet benim dedi. Döndüm, o kız değildi. Ama tonu aynıydı. Yani kader başka biriyle denedi. Ben de elmayı bıraktım. O sırada elma düştü, yuvarlandı, gitti. Tıpkı hislerim gibi. Aşk işte böyle bir şeydir. Olmaz, olsa da gariptir. Olmadığında daha derin olur. Olduğunda meşguliyet başlar. Sevgililer günü gelir, ne alacağım derken ilişkiden soğursun. Ama unutma, her aşk seni sen yapmaz. Bazısı seni sen sandığın kişiye benzetir, o da bazen seni tanımaz. Zaten insan kendini de tanımaz. Bir keresinde kendime merhaba dedim. Garipsedim. Neyse, sonuçta duygular gelip geçicidir. Özellikle yaz saati uygulamasındaysa.